Antibiyotikler, bakterilerin neden olduğu enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde kullanılan ve klinik açıdan çok önemli olan ilaç gruplarıdır. Doğru zamanda, doğru süre ve dozda, doğru hastaya uygulanması tedavide başarıyı sağlar. Antibiyotiklerin yanlış, aşırı ve gereksiz kullanımı, viral enfeksiyonlarda antibiyotik kullanımı, antibiyotiklere karşı artan direnç sorununu gündeme getirmiştir. Antimikrobiyal direnç, mikroorganizmaların tedavisinde mevcut tedavi seçeneklerini azaltmakta ve hastalığın seyrini kötüleştirmektedir. Hastanede geçirilen sürenin uzamasına ve ölüm oranlarının artmasına yol açmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre en büyük on küresel halk sağlığı tehdidi arasında gösterilen antimikrobiyal direncin iki bin elli yılına gelindiğinde yılda ortalama on milyon ölüme sebep olabileceği düşünülmekte. Akılcı antibiyotik kullanımı ile antibiyotik direnç gelişimini yavaşlatmak elimizde. Doktorumuzun önerdiği antibiyotikleri doğru süre ve dozda kullanmalıyız. Doktorumuz uygun görmediyse antibiyotik reçete etmesinde ısrarcı olmamalıyız. Grip, nezle gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarının çoğu viral sebeplerle oluştuğu için hemen antibiyotik içmemeliyiz. Her yıl grip aşısı olmayı da ihmal etmemeliyiz.